Merhaba, SentezSharpener programlama dili sunumumuza hoş geldiniz. Bugünkü sunumumuzda sizlere SentezSharpener programlama dilinin ne olduğundan, kullanış amaçlarımızdan ve basit birkaç programı nasıl oluşturacağımızdan söz edeceğim. SentezSharpener, SentezLive içinde iş kurallarını değiştirmek veya geliştirmek amacıyla kullanılan bir dildir. Öncelikle SentezSharpener'ın genel özelliklerini ve daha sonra da programın nasıl yazıldığını inceleyelim. Program yazmak için SentezSharpener programlama dilini kullanırız. SentezSharpener son derece basit yazılabilen, dinamik bir programlama dilidir ve Sentez Live'ın source koduna müdahale etmeden ilave program parçacıklarının runtime esnasında yazılıp çalıştırılmasını sağlar. Bu şekilde programın içine kolaylıkla yeni bir uygulama ekleyebilir ya da değiştirebiliriz. Bu da Sentez Live'ı daha esnek, kullanıcı taleplerine bağlı değişebilen ve genişletilmesine olanak sağlayan bir hale getirir. Bu özelliği Microsoft Office içindeki Application Programming veya makro yazmaya benzetebiliriz. Kısacası SentezSharpener programlama dilinin en önemli özelliği basitliği ve esnekliğidir. Sentez Sharpener'ın genel özelliklerini şu şekilde gruplandırabiliriz. Kolayca programa uyumlu çalıştırılabilir. SentezLive ve SentezSharpener arasındaki iletişim çift taraflı gerçekleşir. Çalışması için ilave bir dosya veya sistem gereksinime ihtiyaç duyulmaz. .NET uyumlu çalışmaktadır. .NET ve Java geliştiricileri tarafından kolaylıkla kullanılabilecek şekilde C# diline yakın dizayn edilmiştir. Hatta geliştirici olmayan kullanıcılar tarafından da kolayca öğrenilebilir. Yeni fonksiyonlar, değişkenler, sabit değerler kolayca eklenebilir. Source kodlar database'de saklandığı için kodlar rahatlıkla taşınabilir ve değişken tipleri tanımlaması değer atamalarına göre otomatik olarak yapılır. SentezSharpener tanımlamalarından sonra bahsedeceğimiz diğer konu yazım kurallarıdır. Yazım kurallarını açıklama satırlarından bahsederek devam edelim. Açıklama satırları herhangi bir açıklama değeri girmek ya da her iki şekildedir. Slide'da da görmüş olduğunuz gibi ters iki tane slash'la bir satırı kapatıp açıklama yazabilirsiniz. Ya da slash yıldızla bir kod bloğunu ya da bir açıklama bloğunu bütünüyle kapatıp devam edebilirsiniz. Diğer yazım kuralı başlığımız da veri tipleridir. Veri tiplerini ikiye ayırabiliriz. Alfanümerik ve nümerik veriler. Alfanümerik veriler string tiplerden, nümerik veriler ise byte, int, short, double, float gibi tiplerden oluşmaktadır. Bunlar için örnek slaytımızda göründüğü gibidir.
C# programlama dilindeki veri tipleri bizim için geçerli sayılmaktadır burada da. Ayrıca string ifadeleri kullanırken mutlaka tırnak içinde yazmalıyız. Veri tiplerinde tip değişikliği yapmamız gerekebilir. Örneğin elimizde tam sayı var fakat bunun kullanımı aslında ondalıklı olması gerekiyorsa bunu kolayca conversion'la, yani tip değiştirmeyle yapabiliriz. Tip değişikliğinde kural ise değiştirilecek veri tipi boşluk değişecek değer olarak tanımlanır. Slide'daki örnekte de gördüğünüz gibi integer iki tane sayı tanımladık ve bunu double olarak, yani ondalık bir sayıya dönüştürdük. Diğer bahsedeceğimiz konu ise değişkenlerdir. Değişkenleri veri tipleri belirtip tanımlayabiliriz. Değişkenleri tanımlarken de veri tipi boşluk değişken adı olarak tanımlarız. Ayrıca değişkenler birçok şekilde kullanılabilir. Örneğin matematiksel işlemler yapılabilir. Atama, aritmetik karşılaştırma işlemlerini değişkenlerle kullanabiliriz. Slide'da da görmüş olduğunuz gibi. Son yazım kuralları içinde de döngülerden bahsedeceğim. Döngüleri bir işi birden fazla kez yapmak için kullanırız. For, while, for each döngülerini sıklıkla program yazarken karşılaşırız. If else de koşullarımızı belirtip döngülerimizi tamamlamamızı sağlar. Burada görmüş olduğunuz gibi for için kullanım şekli değişken, koşul ve adım olarak sıralanmıştır. While için koşul, for each için de koşulun içindeki değişkeni tanımlayarak belirtebiliriz. Genel hatlarıyla yazım kurallarından ve programlama dilinden bahsettikten sonra programı yazacağımız olan ortamı ve bunun nasıl kullanılabileceğinden bahsedelim. Programı yazmak için SentezLive Script Editor uygulamasını kullanıyoruz. Bu uygulamayı FTP'den bulabilirsiniz. Script Editor'ı indirdikten sonra Script Editor Exe'yi çalıştırıyoruz. Daha sonra karşımıza gelen ekranda server ismini girip server ismimizi giriyoruz. Daha sonra database ismini girerek SentezLive ve Script ile bağlantıyı kurmuş oluyoruz. Kullanıcı adı ve şifreye girerek de test connection yapıp bağlantılarımızı oluşturuyoruz. Daha sonra yeni yazacağımız program parçacıkları için script ekranında scriptimize bir isim veriyoruz. Örneğin biz şimdi masraf yerini zorunlu hale getirme ile ilgili bir örnek üzerinden gidersek, öncelikle ben scriptime isim vererek başlıyorum. Daha sonra buraya açıklama girebilirsiniz. Daha sonra ne olduğunu anlamak açısından. Masraf yeri zorunluluğu diyorum.
Zaten benim scriptim oluştu. Burada generated dediğinde oluştuğunu anlayabilirsiniz. İsim verdikten sonra oluşan bu dosyadan sonra Object Interactions bölümünden bizim çalıştığımız business objeleri, yani nesneleri tanımlamamız gerekir. Örneklemek gerekirse fatura üzerinde bir çalışma yapıyorsak bizim nesnemiz invoice PO olmalıdır. Şimdi biz de fatura üzerinden çalışma yapalım ve objemizi tanımlayalım. Obje nesneleri yani tanımlayacak olursak nesneler aslında iş yapılan ortamlardır. En basit formunda data objeleridir. Sadece datayı tutarlar. Bu işlevlerini yaparken datanın kendi içlerindeki ilişkisel bağlantılarını, veri bütünlüğünü ve tanımlanan iş kuralları yardımı ile verilerin mantıksal bütünlüğünü gözetirler. Örnek olarak bu kullandığımız invoice PO objesi nesnenin içinde faturaya ait gerekli tüm bilgiler bulunur demektir. Buna göre de yazacağımız programı geliştirmemiz kolaylaşacaktır. Nesneleri belirttikten sonra bu programın hangi durumda çalışacağını belirtmemiz gerekmektedir. Yani event'ını belirtmemiz gerekir. Bu durumları kayıt öncesi, kayıt sonrası, kolon değişikliğinde gibi belirtebilirsiniz. Durumları belirtmemiz ise bize yazacağımız programın ne zaman çalışacağını sunar. Şimdi biz bunu kayıt öncesinde çalıştırmamız gerekiyor. Çünkü kayıt öncesi bir kontrol yapacağız.
Bağlantı gitmiş.
Yazım kurallarından bahsettikten sonra script editörümüzü kullanmayı anlatayım size. Script editörü FTP'den bulabilirsiniz. İndirdikten sonra script editor exe'yi çalıştırıyoruz. Daha sonra karşımıza gelen ekranda server ismini girip database ismini yazıyoruz. Login olmak için de kullanıcı adı ve şifreyi yazıyoruz ve test to connection'a tıklayarak uygulamayla server SentezLive arasındaki ilişkiyi kurmuş oluyoruz. Daha sonra yeni yazacağımız program parçacıkları için script'e bir isim vererek başlıyoruz. Masraf yeri zorunluluğu ile ilgili bir örnek üzerinden gidersek ben buna öncelikle bir isim tanımlıyorum. Burada generated dediği anda sizin scriptiniz oluşmuş demektir. Daha sonra bunu bakmak için bir açıklama girebilirsiniz, ne olduğunu anlamak için. Buna da masraf yeri zorunluluğu diyorum.
Object Interactions kısmından bağlı yaptığınız işlemin, script'in hangi objeye bağlandığını yazmanız gerekmektedir. Yani nesneye bağlandığını yazmanız gerekmektedir. Nesneler de aslında iş yapılan ortamlardır. En basit formunda data objeleridir. Sadece datayı tutarlar. Bu işlevlerini yaparken datanın kendi içlerindeki ilişkisel bağlantılarını, veri bütünlüğünü ve tanımlanan iş kuralları yardımıyla verilerin mantıksal bütünlüğünü gözetirler. Örnek olarak Object Interactions kısmında Invoice PO objesini kullanıyorum. Bu Invoice PO objesi de faturaya ait gerekli tüm bilgileri tutuyor demektir. Buna göre de yazacağımız programı geliştirmemiz kolaylaşacaktır. Nesneleri belirttikten sonra bu programın hangi durumda çalışacağını belirtmemiz gerekmektedir. Bu durumları da kayıt öncesi, kayıt sonrası ve kolon değiştiğinde gibi belirtebiliriz. Durumları belirtmemiz ise bize yazdığımız programın ne zaman çalışması gerektiğini sunar. Örneğin bu masraf yeri zorunluluğunu kayıt öncesinde kontrol etmemiz gerekiyor. Bu yüzden de before post'ta yapmamız doğru olacaktır. Edit History bölümünden de kayıt tarihi ve oluşturulan kişiyi belirtebilirsiniz şu şekilde. Buraya tarih girerek, yazan kişiyi de girerek kaydınızı tutabilirsiniz. History Text bölümünden de açıklamalar yazabilirsiniz. Ya da daha sonra bu script'i değiştiriyorsanız bunun üzerine değişikliği yazıp kaydınızı tutabilir. Böylece değişikliklerde sürekli bir takip içinde olabilirsiniz. Operations and Message bölümünde yazdığınız programı parse edebilir. Yani gramerinde hata olup olmadığını kontrol edebilir. Kayıt save tuşuyla kaydedebilirsiniz. Ya da dışarıdan bir script eklemek istediğinizde importla içeri alıp exportla bu yazdığınız script'i dışarıda verebilirsiniz. Yazdığınız script'i silip tekrar yükleme seçeneğiniz de bulunmaktadır. Script editörün kullanımı bu şekildedir. Şimdi örnekler üzerinden konuştuğumuz konulara ve program yazımına değinelim. Burada objenin ismini ve event'ını belirttikten sonra bir de function'ını belirtmemiz gerekiyor. Bunun için de bir function satırı gibi burayı düşünebilirsiniz. Şimdi sorgumuzu yazmaya başlayabiliriz. Öncelikle sorgu yazarken, script yazarken function tanımlamamız gerekmektedir. Function'da Object Interactions bölümünde yazdığımız onBeforePost'tur.
Burada da objenin tutulduğu sender ve ilgili bilgilerin tutulduğu event arg'ı yazmamız gerekmektedir. Bu sabittir. Her zaman yazılması gerekir. Şimdi benim masraf yeri alanını boş ya da null olup olmadığını kontrol etmem gerekiyor ki boş ya da nullsa ben buna kızmam gerekiyor. Yani kayıt etmemem gerekiyor. Bunu da if koşuluyla sağlarım. If koşuluyla objemin içindeki, yani invoice bo'nun içindeki satırları gezerim. Bunun null olup olmadığını kontrol etmek için. Ve benim masraf yeri alanımı yazmam gerekiyor ki hangi alan olduğunu bilsin. Şimdi burada null kontrolü yaptık. Nullsa veya boşsa diyeceğim. Boşsayı da şu şekilde söylüyorum. Yine objemin içindeki cost center'ı alıyorum. Kapatıyorum. If koşulumu bu şekilde tamamladım. Yani nullsa veya boşsa ben bunu kayıt etmeyeceğim için şimdi uyarı ekranına karşıma çıkartmam gerekiyor. Bu da yine objemin içindeki show message'la ekrana çıkartacağım. Buraya bir uyarı yazacağım. Masraf yeri alanına değer giriniz. Eğer bu uyarı ekrana çıktıktan sonra kaydınızı durdurmak istiyorsanız da Event Arg üzerindeki cancel'ı true yaparak kayıt işlemini iptal edebilirsiniz. Bu şekilde parse ettikten sonra karşınıza eğer bir hata dönüyorsa buradan görebilirsiniz. Muhtemelen ben bir tane parantezi unuttum. Böylece karşınıza sorun olup olmadığını görebilirsiniz parse edip. Daha sonra kaydettikten sonra artık bu sizin çalışan bir scriptiniz haline gelir. Şimdi başka bir örneğe geçelim. Bu da cari hesap fişlerinde ileri tarihe işlem yapamama ile ilgili. Bunun için de yine script ekranında öncelikle bir isim vererek başlıyorum. Buna bir isim tanımlıyorum. Ve açıklama giriyorum. Örneğin ileri tarihe işlem yapamama gibi.
Tabi yine objelerimi yazarak başlamam gerekiyor. Burada da cari hesap fişlerinde dediğim için current account receipt bu üzerinden gitmem gerekir. Yine kayıt öncesi bir kontrol olacağı için before post'ta yapıyorum. Şimdi de function'ımı tanımlıyorum. Pardon. Objemi tanımladıktan sonra yazmaya başlayabilirim. Yine function'la başlıyorum. Benim function'ım on before post'tu. Burada sender ve event arg'ı yazıyorum. Şimdi yine null kontrolüyle başlamam gerekiyor. Bu sefer objem null mı değil mi? Öncelikle onu kontrol etmeliyim. Çünkü objem nullsa zaten işlem yapamayacağım için bunu bir kontrolünden geçiriyorum. Daha sonra objemin üzerindeki satırlara bakıyorum. Bunlar null olmaması gerekiyor. Yine current row'una da bakıyorum. Null değilse ve fiş tarihi üzerinden gideceğim için ileri tarihi dediğim için ileri tarihi işlem yapamam ama fiş tarihini de kontrol etmem gerekiyor. Fiş tarihinin null olmaması ile ilgili de yine business objenin içindeki alana gidiyorum. O da pardon, is null'la receipt date'e bakıyorum. Bu alanın null olmaması için de not koşulunu uyguluyorum. Şimdi eğer bunlar null değilse işlemime başlayacağım. Null değilse de şöyle bir kontrol yapacağım. Bugünkü tarih girilen fiş tarihinden büyük mü değil mi bunu kontrol edeceğim. Şimdi buna bakıyorum. Girilen fişin tarihini öncelikle alıyorum.
Girilen fiş tarihini objenin üzerinden aldıktan sonra bugünkü tarihten büyük mü onu kontrol edeceğim. Bugünkü tarihi de system nokta date nokta now nokta date bu şekilde alabilirim. Şimdi fiş tarihi bugünün tarihinden büyükse ileri tarihi işlem yapamazsınız diye uyarı verdirmem gerekiyor. Onu da yine deminki örnekte yaptığımız gibi base objenin üzerindeki show message'la ekrana bir mesaj çıkartarak işlemi tamamlayabilirim. Ve yine işlemi kesmek istiyorsam event arg'ı cancel yapıyorum. Bu şekilde de ileri tarihi cari hesap fişlerinde işlem yapamama yetkisini yapmış oldum. Parse ettiğimde bir soruna karşılaşmadım. Daha sonra save ederek scriptimi tamamlıyorum. Son olarak bir tane daha script örneği göstermek istiyorum. Bu da malzeme kartındaki en boy alanlarını irsaliyedeki en boy alanlarını taşımayla ilgili. Buna da yine öncelikle bir isim vererek başlıyorum. Ve açıklamasını giriyorum. Şimdi yine irsaliyede olduğu için irsaliyenin tutulduğu obje ismini yazıyorum. Bunun event'ı da kolonlar değiştiğinde olacak. Çünkü fişin içine birden fazla satır eklenebilir. Diğer bir satır eklendiğinde de onun da alanına eni boyunu yazması gerekmektedir. O yüzden de column change da olacak. Bunları yazdıktan sonra şimdi function'ımı tanımlıyorum.
Daha sonra şimdi yazmaya başlayabilirim. Yine öncelikle function'ımı kodum içine yazıyorum. On column change bu sefer. Yine sender event arg'ı yazıyorum. Şimdi yine base objenin üzerindeki dataların null olup olmadığını kontrol edeceğim. Bunu her işleminizde standart hale dönüştürebilirsiniz. Çünkü eğer nullsa zaten işlem yapılmayacaktır. Ve datamın tutulduğu bu sefer table'ın var mı yok mu ona bakıyorum. Çünkü inventory receipt book'un içinde inventory receipt item var mı ona bakacağım. Çünkü benim özel alanlarım detayda bulunuyor. Ben de detaydan gitmem gerekiyor o yüzden. Ayrıca bu detayda kolonlara bakacağım. Benim kolonumun inventory ID olup olmamasını kontrol ediyorum. Çünkü satırda masraf da olabilir, indirim de olabilir. Bunları göz ardı edeceğim. Inventory'lere sadece bakacağım. Ve bu inventory ID'nin null olup olmamasını tabii ki de kontrol edeceğim. Bu alan null değilse yine not koyuyorum. Null değilse diyorum. If şartını tamamlıyorum. Şimdi diğer işlemlerime geçiyorum. Şimdi ben malzeme kartındaki özel alanları da eni ve boyu da almam gerektiği için bir data table yaratmam gerekiyor. Data table'ı da şu şekilde yaratmalıyız. Bunu da hani SQL parçacığını almak için kullanırız. Utility function'ı kullanırken base object'in üzerinde provider'ı tanımlarız.
Daha sonra connection alırız. Daha sonra da transaction'ı yazmalıyız. Ve daha sonra da buna şimdi yazacağımız SQL parçacığına da bir isim vermeliyiz. Data table'ın içinde. Buna da ben örneğin şöyle bir isim veriyorum. Ve SQL cümlemi yazmaya başlıyorum. Şimdi malzeme kartının içindeki o alanları fişin içindeki alanlara eşleyeceğim. Fişin içindeki malzemelere eşleyeceğim. Malzeme kartımın rec ID'si fişin üzerindeki inventory ID'ye eşitse diyorum. Çünkü fişin içindeki malzemeleri almam gerekiyor. Buradan malzemelerimi aldıktan sonra bu data table'da bir kayıt dönüyor mu dönmüyor mu bunu kontrol etmem gerekiyor. Çünkü eğer dönmüyorsa zaten fişin içinde bu malzemeye ait bir satır yok demektir. Bunu da şu şekilde kontrol edebilirim. Null değilse ve bu data table'ımın üzerindeki row'lar birden fazlaysa, yani sıfırdan fazlaysa daha doğrusu diyeceğim. Eğer böyleyse ben satır atama işlemlerini yapabilirim. Çünkü artık elimde malzemem de var demektir. Bunu atabileceğim özel alanlarım da elimde bulunuyor demektir. Şimdi atama işlemini yapıyorum. Öncelikle fişin içindeki alanı alıyorum. Çünkü atanacak alanı daha doğrusu alıyorum. Buna da UDN demiştim ben. Bu data table'da oluşturduğum, yani malzeme kartından gelen alan fişteki alana ata diyorum. Bu şekilde.
Yine fişin içinde de bir özel alan açmıştım. O da n alanıydı. N alanını fişin içindeki n alanını ata anlamına geliyor bu şekilde. Bunu bir satır daha kopyalayarak başka alanınız varsa onları da atamış oluyorsunuz. Ben örneğin bir tane de boy alanı açmıştım. Enine ve boyunu ata demiştim. Bu şekilde yaptığınızda da irsaliyeyi malzeme kartındaki özel alanları atamış oluyorsunuz. Şimdi bunları yaptıktan sonra bir de Live'ın içinde yaptığımız scriptleri görelim ki daha da pekişsin bu konu. Scriptleri yazdıktan sonra kaydederseniz eğer live açıkken tekrardan girmeniz gerekmektedir. O yüzden ben en sonda live açmayı tercih ettim. Örneğin ilk yaptığımız script fatura üzerinde masraf yeri zorunluluğunu bir deneyelim burada. Bir tane fatura açıyorum. Yeni diyorum.